Bana değilse bir şey yazıyor sanki. Ah bir de şiirse her yere giderim. Benle gelirse size aşık oldum hanımefendi.
Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Ah bir bana düşsen, gözlerimde gözlerin, dizlerimde dizlerin. Şimdi elini tutsam bir daha geriye dönmeyiz, bir daha geriye dönmeyiz.
Sis atıyorum. Yakala. Görüş kısıtlanıyor.
Işınlayıcı kırıldı.
Hanımefendi,
Biri gitti.
buyurun kalbim sizin avuçlarınızda kalsın.
Spike.
Orası cennet kesin hanımefendi.
Bir market var.
Ne çok severdim sizi
yedi saniye smoke.
Ayakta kalan son oyuncu.
hanımefendi. Öyle güzel ki.
Bir düşman kaldı. Üç can. Tek tabanca.
Helal Reyna.
Nafile.
Helal.
Biraz ace'ini çalmış gibi oldum.
Hatırlat da tersine denk gelmeyeyim Reyna.
Ah bir bana düşsen, gözlerimde gözlerin, dizlerimde dizlerin.
Ben kaçar.
Şimdi elimi tutsan bir daha geriye dönmeyiz, bir daha geriye dönmeyiz. Hanımefendi, buyurun kalbim sizin avuçlarınızda kalsın.
Gizlice bakmak yok.
Dolduruyorum.
Orası cennet kesin hanımefendi. Ne çok severdim sizi hanımefendi.
Gizlice bakmak yok. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Reyna market. Üç market attı ya.
Aa! <laughs> Ya!
Reyna'ya vurdum. Reyna half armor.
Bir de arkaladım yani o kadar.
En.
İlk maçım bugün, adapte olamadım. Neyse yayınlayacağım ya. Böyle de olsun yayınlayacağım.
İşin.
Sanırım.
Chamber health solda adam.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Smoke içi.
Güceniyor her gülüşleri. Tam yetecekken azalıyor sorma.
Zaten üzmeseler şaşırırdım.
Kazanmayı severim.
Ne yayınlayacaksın ki?
YouTube'da.
Ne o?
Normal böyle oynadığım videoları yayınlıyorum.
Short,
Şimdi ayarını efendim?
short mu?
Short'la yayınlıyorum evet, TikTok'ta.
Kaçarken takıldım, düştüm ama gücüm yerinde. Daraldım, usandım, tüm dert çile yine peşimde. Kaçarken takıldım, düştüm ama gücüm yerinde.
Sis atıyor.
Üç var mı?
Gizlice bakmak yok.
Dönüyorum ya.
Bak ya.
Geldim.
Çıktı ya.
Görüş kısıtlanıyor. Geliyor tut. Gençleştim resmen.
Dönüyorum.
Ah, düştü.
Spike ortada düştü.
Ah, düşmanlar o şifacı indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jett aim'i full kafaya tut.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Yavaşsın. Ultim hazır.
Helal.
Spike aldım.
Tam yetecekken azalıyorum sorma.
Çok kötü oynadım ya ama sırf Jett ve Reyna için yayınlayacağım.
Spike yerinde.
Ne ki abla şeyin e, YouTube şeyin.
Yük kalmadı ki.
Vereyim adı.
Gücüme gitmeseler alışırdım.
Bir tane ace gelir ama sizden.
Ben atarım. Bekle, diğer maç açacağım.
Tamam.
Gizlice bakmak yok.
Dur hemen öleyim de o zaman. Seni izleyeyim.
Tek tabanca.
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Herkes ne gerekiyorsa alsın.
Atacaksın mı?
Eksik bir şey kalmasın.
Neredesin?
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Ben aldım ben aldım. Ben aldım.
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Jett gel sana da vereyim ya.
Silah verebilecek var mı? Sağ ol.
Teşekkür.
Ne yapıyorlarsa aynen devam etsinler.
Şunun Vandal'ında asıl hesabıma bekliyorum da gelmiyor. Set olacak olmuyor.
Hadi hadi hadi. Sis atıyorum.
Gel Reyna. Öleyim dur, öleyim dur, ben bir öleyim.
Av başladı.
Çekilin yolumdan.
Biri midde.
Tamam öldüm.
Sen ace at diye bekliyorum hadi lan.
Spike'ımız düştü. Spike ortada düştü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kör ahmaklar. Göremeyeceksiniz. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Olsun bir sonrakine.
Bir can.
Mouse kendi kendine şey değişti.
Olsun Şerif oynuyor.
Arada bende de oluyor.
Ha, taciz denemesine geliyorlar.
Son otuz saniye.
İndi. Ah, sis atıyorum.
Abi sende mouse'da şey mi açık ya? Şu dik tutmak için.
Taraf değiştiriliyor.
Neyi?
Ya ismini unuttum ya.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen
Abi Şerif var mı?
Var gel.
telaş yapmayın. Beni önce bir silah verebilecek var mı? Silah verebilecek var mı?
Teşekkürler abla.
Silah verebilecek var mı?
Ghost'un şu var ya.
Teşekkür ederim.
Ver gel. Ana hesapta var da ki. Fakirin bu hesapta hiçbir şeyim yok.
Olsun veririm ben.
Teşekkürler.
Bura.
Windows.
Gizlice bakmak yok.
Helal.
Spike B'de düştü.
Dönüyor.
Ee, kolsuzum tuttu ya. Çok sinirim bozuldu.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapmayın.
Bir şey diyeyim mi? Bence hiçbirimiz böyle oynamıyoruz. Bir el daha girelim.
İyi gitmese bile pes etmek yok. Karizmamız çizildi.
Onu yayınlayayım ya.
Tam gaz mı?
Evet, tam gaz.
Tamam ben tam gazı girerim.
Tam gaz, tam gaz. Kısa olsun videolar. Tamam. Gruba eklerim, o kodla gelirsin. Yine B mi?
Ya adam rastgele taradı vurdu ya.
Jett bana bakıyor şu an. Ee, Ot lan mermim bitti, adamı vuramadım ya.
Neon o cross'u biraz daha ufaltırsan daha iyi olur bence.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Şurada Neon. Aa, sağa geçti.
Sağına gel, sağına gel. Sen onu sikince de vur, bir de gel bana vur ya.
Son otuz saniye.
Ha, vurabilirmiş.
Helal.
Ben kaçar.
Ellerine sağlık.
Son sayı.
Merak etmeyin Radyant.
Peki abla ben bel açayım.
Hızlı hızlı.
Makinesinin fişini çekeceğim.
Silah verebilecek var mı? Teşekkür ederim.
Ben almam.
Kim aldı? Gel.
Neon aldı da. Neon.
Hmm, tamam.
Neon al şunu.
Onun silahı var herhalde. Onda da kronomi var.
Okey.
Yerden aldı ya.
Anladım.
A giriyorlar sanırım. A giren de var.
Çekilin yolumdan.
Mid. <laughs>
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Neyse dur.
Ultim hazır.
Sis atıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Gizlice bakmak yok.
Spike B'de düştü.
Hay ya biri daha varmış. Koş şey kayman varsa Neon bence vurabilirsin.
O P'yi vurmuş ya.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kendi kör etti.
Spike B'de düştü.
<laughs> Gördün mü?
Var ya.
O bir çekiyorlar.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ha?
Hadi hadi hadi.
Chamber Vandal alsana ya.
Silah verebilecek var mı?
O P mi?
Silah verebilecek var mı? Sağ ol.
Oy.
Gel sana Şerif de vereyim. Al.
Bende Phantom'u var sadece. Sende set ama sanki.
Setini aldım. Hı hı, setini aldım ben. Geçen sene. Bir buçuk sene oldu hatta.
Maşallah.
Av başladı.
Aa, O P mi, O P mi çekmiş lan ikisi de?
Ortada düşman var.
Sis atıyorum.
Makayocum at bıçağı bana mı attın? Da var.
Al bekleme bence. İkisinde de O P var. Sol bir de sağda O P var.
Hadi gelin be.
Gizlice bakmak yok. Öldün çık.
O P var abi, abi onda.
Hayır gelmeyecek.
Dolduruyorum.
B'ye dönebilirler bence.
O pilleri bitmiyor ki adamların. Biri düşürüyor, diğeri geri alıyor.
Ah, seksen kayo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ee,
Bela gelir be. Hadi.
Son otuz saniye.
Arkadaşlar tecavüz kaçınılmazsa zevk alacaksın derler.
Ultin var abi.
Sis atıyorum.
Ulti ulti.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben ulti oynayamıyorum biz.
Oynarsın sen, güveniyorsun.
Son on saniye.
Bay bay.
Ah be.
Phoenix'e biri vurmuş Allah'tan. Yoksa ölmüyor. Zıplarken ayak vurmuşum adama.
Kazanan alır.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm.
Hadi ben default'uma döneyim.
Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
O P vereyim mi? Chamber.
Chamber.
Yok yok sağ ol.
Herkese ekledim gruba.
seksen seviye, seksen seviye, iki yüz seviye iyiymiş. Ben gelince benim hesabımın seviyesine bakmayın.
Niye ne ki? beş mi?
Düşük düşük.
beş mi?
Bu, bu sekiz, bu sekiz seviye.
<laughs> sekiz.
yirmi olacak inşallah.
Sis atıyorum.
Sen oradan yürü, adam vursun.
Bura.
Ortada düşman var.
Ama koş demedim, yürü dedim.
Spike B'de düştü.
Aa üste çıkmış doğru.
Hadi Chamber, ben sana güvendim. Sen bana güvenme ama şu an.
Spike yerleştirildi.
Çekilin yolumdan. Sis atıyorum. Gizlice bakmak yok.
Ama Spike nerede? Spike'ı da City'ye kurmuş bir de ya.
Abi gelir önünde şu an Phoenix var.
Phoenix bir can. Phoenix can basıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha maymun. yüz yirmi vurdum Phoenix'e.
Bir düşman kaldı.
Helal. Enti.
Saldıranlar kazandı.
Spike'ı kapalı kursaydı.